Evet, başlayalım dostlar. Şimdi bu sistem yatayda da çalışıyor. Belli oranda ufak karlar bırakıyor yatayda ve trend takibini de yaptırıyor. Bakın bu mumda, direnç testi mumunda orada küçücük bir mum var. Hiçbiriniz görmüyorsunuz şu an ama sistem görüyor. Var olan parayı daha iyi bir hale getirmemi sağlayan şey her zaman paranın birimine veya miktarına değil, elimdeki hisse senetlerinin adetine bakmak oldu. Evet, başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM'le Bitcoin son dakika videosundan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir Bitcoin'e bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Biraz ufak ufak geri çekilmeler başladı altcoin'lerde ve Bitcoin'de. Bu geri çekilme derinleşecek mi yoksa belli bir oranda takılı mı kalacak, ona bakacağız. Şimdi genel olarak piyasalar hem Çin'den gelen parasal bollaşma hem Amerika'dan gelen parasal bollaşma haberleriyle birlikte güzel hareketler gerçekleştirdi. Şimdi birçok kişi hani biz Bitcoin'de güzel hareketler görmedik dese de dikkatinizi çekerim. 53 binlerden 66.900'lere kadar geldik BTC'de. Tabii benim gibi Bitcoin sahibi olanlar durumundan memnun. Ama biz de yorulduk artık, sıkıldık yani, tut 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 bir yerde satmak istiyoruz. Bekliyoruz hala da. Yani benim satacağım bölgeler ortalama 100.000 dolardan sonra gerçekleşecek. Ama bir de altcoin'lerimiz var. Asıl mevzu orada dönüyor. Şimdi en çok konuşulan şey işte BTC yakın tarihte ATH yapacak ve altcoin rallisi gelecek. Bu yakın tarih nedir mesela? En büyük problem bu. Şimdi altcoin rallisi için daha zamanımız var. Onu bir kere net söyleyebilirim sizlere. Şimdi Tether dominansını takip ediyoruz biliyorsunuz. %5,19 bölgelerine geldiğinde altcoin'lerde hareket göreceğimizi ve altına düştüğünde ise, yani desteği kaybettiğinde ve %5.19'un altına düştüğünde Tether dominansı Son yaptıkları ETF rallisindeki yerlere yaklaşacaklarını konuşmuştuk daha önceki yayınlarda altcoin'lerin. Yani çok basit bir mantık aslında. Hani çok böyle beyin ameliyatlık bir durum değil. Hatta size de şöyle göstereyim. Şimdi bizim ne var? Şurada Tether dominansımız var. Doğru mu? Daha önceki yayınlarda bizim konuştuğumuz şey neydi? %5.19 seviyelerine yaklaştığı sürece Tether dominansının altcoin'lerin tekrar harekete geçeceğini söyledik, konuştuk. 5.19'un altına kırılım geldiğinde ise burada altcoin'lerin bir önceki ETF rallisindeki seviyelere yaklaşacağını söyledik. Bu bir altcoin rallisi olmuyor arkadaşlar. Bu altcoin'lerin iki ileri bir geri, iki ileri bir geri hareket etmesi demek oluyor. Ve farkındaysanız zamanında çizdiğimiz Tether kanalı da hala da işliyor bakın. Hala da kanal içerisinde hareket eden bir Tether dominansımız var. Şu an Tether dominansı düştü kanalın üst bandından ve biz Bitcoin'de ve altcoin'de hareketleri gördük. Ama altcoin'lerde hareketleri tam olarak ne zaman gördük? Son konuştuğumuz canlı yayında %5.54 kırılırsa ve 5.19'a doğru yaklaşım gelirse altcoin'lerde de hareket göreceğiz. Ama bura kırıldığında altcoin'ler bir önceki ETF rallisindeki bölgelerine kesinlikle ve kesinlikle gelebilecekler demiştik. Söylediğimiz şeylerin tersi olmuyor piyasada şu an. Tek sıkıntı şu, bu hareketler Bitcoin dominansı yükselmeye devam ederken gelmeliydi. Ama bu hareket Bitcoin dominansı yükselmeye devam ederken gelmedi. Biz ne gördük? Bitcoin dominansı düşerken Tether dominansı da düştü. Bu altcoin'lerde yükseliş getirdi ama kalıcı bir yükselişi getirmez, getirmeyecektir de, onu söyleyeyim. Şimdi her yerde altcoin rallisini eşiğindeyiz konuşmaları dönüyor ya. Ve daha önce 3-4 defa daha yaptılar bunu. Sosyal platformlardaki milyonlarca dinleyene. Ne bileyim, sonra herkes bir önceki gibi gitti. AVAX'ı 60 dolardan aldı. Ethereum 3800'den, Solana'yı 200 dolardan aldılar. Herkes büyük kaybetti. Herkes. Herkes isyan etti. Herkes sinirlendi. Herkes dedi ki ya lanet olsun böyle piyasaya. Neden abi? Bunun nedeni sosyal medya gücü. Sosyal medya gücü insanları öyle bir durumun içerisine sokuyor ki yanlış yerlerden yanlış şeyler aldırıyorlar. Biz 2 aydır bağırıyoruz, 3 aydır bağırıyoruz. Hatta Discord'da sepet bile yaptık. Dedik ki ya buralar artık alacaksanız risk alınacak bölgeler. Yatırım tavsiyesi değildir ama hani risk alınacak yerler düştü, dipin dibine kadar düştü, daha nereye düşecek bunlar? Toplanılacaksa buralarda toplanacak diye konuştuk, anlattık, sepet de yaptık, verdik.
Ama maalesef bizde şey var, sosyal medya gücü var. Yani bir yerde bol takipçili, bol övülen biri görüldüğünde ve o kişi bir şey söylediğinde ve ona o söylediği şeyden dolayı işte sen bir tanesin, kralsın, yine kazanacağız diyenlerin yazılarını görenlerle birlikte gidip o kanallara abone olup o kanalları dinleyip o kanallarla birlikte batıyorlar. Ne olacak bilmiyorum. Bu sosyal medyaya da bir bence kısıtlama gelmeli diye düşünüyorum ben. Yani bu benim düşüncem. Ben o zaman da söyledim. AVAX'ları 60'lardan 3800'den Ethereum'ları 200'den Solana'yı alırlarken o zaman da söyledim. Bitcoin dominansı %52.17 üzerindeydi ve altına kırılım gelirse altcoin rallisinin başlayacağını söyledim insanlara. Bakın ben bunu söylediğimde o zaman buradaydı dominans. Buradaydı. Tether dominansı da buradaydı yani. Bitcoin dominansına gelelim hatta. Burayı geçtim. Bak burayı geçeceğim. O zaman da konuşulduğunda bunu geri bir saate çekeyim bir saniye. Bu benim için bir saatlikte önemli, trade ediyorum çünkü. Bak o zaman da konuştuğunda buradaydı abi. Açın bakın ekranlarınıza. Buradaydı. %52.17'deydi Bitcoin dominansı. Şey diyorlardı işte Bitcoin dominansı bu bölgeyi kırsın. Şöyle kaldırayım görün. Bu bölgeyi kırsın. Altcoin rallisi gelecek bu bölge kırıldı mı? Nasıl yani? Basbayağı. Her yerde konuşuldu, her yerde yazıldı, her yerde çizildi. Değil mi? İnsanlara 60'lardan AVAX'ı, 3000'lerden 3800'lerden Ethereum'u burada aldırdılar işte. Dediler ki %52.17 kırılsın, altcoin rallisi geliyor. Mini rally geliyor, mini rally geliyor. Geldi mini rally. Şimdi aynı şahıslar, aynı kurumlar, aynı firmalar, aynı insanlar bu sefer bunu %57.29 için yapıyorlar. Kırılsın Bitcoin dominansında bu bölge. Ne olacak burası kırıldı mı? Altcoin rallisi gelecek. Gelmeyecek ya. Gelmeyecek arkadaşlar. Gelmeyecek yani. Bu kadar basit. Ya yok öyle bir şey. Bitcoin dominans olarak ne zaman doyum noktasına gelecek? Hedeflerine gelecek. Tamam mı? Ve artık o bölgede Bitcoin, bakın Bitcoin dominans değil, Bitcoin. Bitcoin destek direnç arasında yatay kalacak. Bu çok önemli. Ve o sırada dominans düşmeye başlayacak. Tamam mı? İşte o zaman altcoin rallisi yaşanacak.
Ve çok kısa sürecek. Öyle sandığınız kadar uzun sürmeyecek o altcoin rallisi. Kısa sürecek. Şimdi benim Bitcoin dominansında doyum noktasına ulaşmasını beklediğim bölge bu ne? Şunu kaldıralım. Şu bölge arkadaşlar. Şu bölge. Şu bölgede Bitcoin dominansının artık doyum noktasına ulaşmasını bekliyorum ben. Bütün satış planlarımı bunun üzerine yaptım. Bu bölge geldiğinde Bitcoin'in de hemen gösterelim. Ortalama olarak olması gerektiği bölgeler şuralar olacak benim için. Şu ara. Bak buraya da not aldım zaten. 90 bin dolarda satış baskısı bekliyorum. İlk kar alma bölgem 112 ve 123 bandına geldiğinde BTC'de az önce gösterdiğim dominansın, az önce gösterdiğim Bitcoin dominansının bu bölgede olmasını bekliyorum. Buradan aşağıya doğru başladığında Bitcoin dominansı salmaya yavaş yavaş çekildiğinde tane tane anlatayım. Bitcoin'in de o sırada bu 123-112 arasında şöyle takıldığını görmek istiyorum. Böyle böyle. Ya da biraz aşağılara sarkıp böyle burayı direnç yapıp sonra yukarı alıp böyle, sonra biraz daha böyle. Anlatabiliyor muyum? İşte bu evrede ben altcoin rallisini bekliyorum. Bu evre geldiğinde altcoin rallisini yaşayacağız. O zamana kadar yaşayacağımız şey altcoin'lerde 2 ileri 1 geri. Her yayında söylüyorum. 2 ileri 1 geri. 2 ileri 1 geri. Olay bu. Ha bak benim takip listem ne var? Mesela boğa sezonu en tepe 201 bin dolar. Tüm karları alındı ama ana para takip 180 bin dolar. İkinci kar alma bölgem 154 bin dolar. Bunu da bekliyorum. Bu da olabilir. Bu ikinci şeyim. B planı. Yani bir yatırımcıysan senin sadece işte bu böyle olacak deyip yatırım yapma lüksün yok. Bu böyle olacak diye bir şey yok bu dünyada. O yüzden B planın, C planın, D planın olmalı. Hatta D'ye genelde gerek kalmıyor. Bir B planın varsa B planı seni hep kurtarıyor. Olay bu. Şimdi benim A planım burada belli. İlk kar alma bölgesi ve 123 hedefi. Buraların üzerine gitmeye başlarsa benim B planım devreye girecek. O zaman ben B planını paylaşacağım sizinle. Ama şimdilik beklentim A planı üzerinde. Onu da nereden anlayacağım? Onu da şuradan anlayacağım. Bunu da söyleyeyim. Bitcoin dominansı henüz daha 60 bandına gelmeden, daha 59, 60 ne bileyim bu 59-40'larda ya da 60 içinde, daha 60'a yeni girerken Bitcoin gelip de 120 binleri test ederse, daha dominans bu kadar kısa bölgedeyken Bitcoin buraları test ederse 112'leri 123'leri, diyeceğim ki A planı iptal, B planı da hayata geçir. Ama şimdilik öyle bir şey gözükmüyor. Gördüğünüz gibi Bitcoin daha 70 bin dolara gelemedi. Yani 120-123'lere dominans oradayken gelebileceğini düşünmüyorum. Yani hala da ilk plan üzerinden devam ediyorum. Olay bu. Şunlar da teknik analiz beklentileri. Üçgen formasyon hedefiydi. İşte ne bileyim W formasyon hedefiydi. Onlar tamamen trade üzerine takip ettiğim şeyler. Onlar bambaşka bir durum. Olay bu. Şimdi gelelim Bitcoin'in kısa vadede neler yapabileceğine. Madem uzun vadede Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili beklentimi anlattım. Bir de Bitcoin'i kısa vadede değerlendirelim. Gördüğünüz gibi benim sistem, sevgili sistemim, kendi kurduğum bu güzel sistem. Bu indikatörleri vermiyorum bu arada. Talep ediyorsunuz ama vermiyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu gördüğünüz sevgili düzen. Bakın satı verdi, verdi, verdi ve satı onayladığı yer tam olarak burası oldu. 66.133. 66.133'ten düşüşü başlattı. Sinyaller geldi. Şu an 65.610 dolar desteğini kaybettik. Ama bakın sürekli alttan alıcı baskısı var. Gördünüz mü? Yani mumların genel olarak alttan gelen fitillerinin farkına varın istiyorum. Bakın şu fitiller, bunlar şu an alıcılı bir piyasa olduğunu bize söylüyor. Bakın yukarıdan gelseydi bu satıcılı bir piyasa olduğunu söylerdi. Ama alttan geliyor. Gördünüz mü? Bunlar alıcının bir piyasa olduğunu bize anlatıyor. Şimdi benim sistem 4 saatlikte de yavaş yavaş sata dönmeye başladı. Bu iki arkadaşım kırdılar kendilerini ama üstteki henüz bu sinyali onaylamadı. 65.610 altında gelebilecek 4 saatlik kapanışlar, buranın altında gelebilecek 4 saatlik kapanış, özellikle de 2 adet 4 saatlik kapanış 63.744 test anlamına gelir. Ben büyük ihtimal bunu shortlarım bu bölgeye kadar. Ama altında kapanışlar gelmediği sürece, alıcı baskısı devam ettiği sürece Bitcoin'de şimdilik bir geri çekilme yok. Şimdilik her şey yolunda gibi duruyor. Yani benim için asıl geri çekilme sinyalini verecek olan günlük takip ettiğim sistem. Günlükte henüz öyle bir durumla karşı karşıya değiliz. Çünkü haftalıkta diyor ki ben daha yeni başladım. Hatta bunun örneğini size ben bir göstereyim. Biraz rahatlayın. Bakın haftalıkta en son Kendi sistemimin sinyal verdiğinde Bitcoin 26.477 dolardı. Biz zaten buralarda ikinci eklemelerimizi yaptık. Artık düşmeyecek deyip eklediğimiz yerlerdi buralar. Çünkü ben kendi sistemimi uzun zamandır kullanıyorum ve o zaman da sistemime güvenip katıl ailesine toplatmıştım. YouTube katıl ailesine spotta da. Burada sinyal 26.115'te geldi. Bakın sinyal geldikten sonra haftalıkta Bitcoin 73.700 dolara kadar yükseldi. Şu an itibariyle aynı durum, aynı senaryoya yakınız. Haftalıkta kafa kaldırıyoruz. Şu alttaki kardeşim kırmızı olan trend belirleyici. Bu şu kesik çizgiyi bir aşabilirsek ben rahatlayacağım. Daha da rahatlayacağım. Henüz bu gerçekleşmedi ama hani kendi sistemime baktığımda yeni bir yükseliş dalgasının içerisindeyiz. Yeter ki şu filamayı kıralım. Şu formasyon hedeflerine gidelim. Bir rahatlayalım. Derdimiz o. Bunun öncesinde ufak ufak kar satışları gelebilir. Normal. Bunu dün de anlatmıştım zaten. Bitcoin'in her yükselişinden sonra bir düzeltme yaptığını konuşmuştuk. Ben bunu dün ABD verileri kötü gelseydi ya da kar satışları yapılsaydı bekliyordum. Ama dün ABD verileri güzel geldi. İyi oldu yani. Beklentimin tam tersi olması benim de işime geldi. Çünkü benim de spotta yatırımlarım var. Bu arada arkada bende bir işlem kapandı ama ne kapandı bilmiyorum. Bir şeyden kar aldım az önce. Bunu son yayında konuştuk, son içerikte. Bakın 25, 27, 31, 32, 50, şu an 26.71'deyiz. Bunun da bir kar satışının gelmesi gerektiğini az çok biliyoruz. Artık ezberledik. Ama ben bu kar satışının şu an itibariyle buradan gelmemesi gerektiğini, bunun 71.368 dolardan gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı zamanda bu testle birlikte filamanın da kırılmasını bekliyorum. Her zaman beklediğimiz olmuyor. Bu sadece bir beklenti, yatırım tavsiyesi değil. Bakın birlikte göreceğiz beklediğimiz şey gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi diye. Ay, onun harici bir şey yok. Bu son videonun altına yorum attınız mı bilmiyorum. Bir bakacağım şimdi.
Son videonun altındaki şey bana henüz gelmemiş. Ekipten göndermemişler. Siz yazmadınız. Videonun altına biliyorsunuz merak edilen en çok sorulan iki altcoin'e her yayında ben bakıyorum. Ama bugün ekipten bana altcoin bildirimi gelmemiş. Şu iki altcoin diye. Dün iki tane video attık ya, belki ondan dolayı gelmemiş olabilir. Neyse, siz yine bu videonun altına bakılmasını istediğiniz altcoin'lerinizi yazın. Yarınki içerikte ben bakmış olayım. Bugünlük benden bu kadar. Anlatacaklarım da bu kadar. Panik yapılacak bir piyasada yok şu an. Her şey güzel gidiyor. Bakalım, haberler de güzel. Bir Japonya tarafını takip etmeye çalışıyorum sadece. Çinliler kaçak göçek Bitcoin'de. O da güzel. Alman hükümetinin satacak BTC'si de kalmadı. O da güzel. Gary Gensler'ı bu ara susturdular. Trump sağ olsun. O da güzel. Hemen hemen her şey bizim için olumlu. Bakalım Bitcoin bu olumlu dönemi güzel bir şekilde atlatabilecek mi? Hedeflerine gidebilecek mi? Biz de biraz olsun rahat bir nefes alabilecek miyiz? Tekrar söylüyorum, Tether dominansını yakından takip edin arkadaşlar. Tether dominansı gidişatı size söyleyecek olan en net indikatördür. Yani şu indikatöre baktım, RSI'ye baktım, MACD'ye baktım, şuna baktım, buna baktım, hiçbirine gerek yok. Tether dominansını düzgün takip edin. O zaten size bütün fırsatları kulağınıza fısıldayacaktır. Bizi izleyemiyorsanız, takip edemiyorsanız, hala da kanala abone değilseniz veyahut da bildirim butonlarını açmadıysanız en azından Tether dominansını takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Hafta sonunuz güzel, bereketli ve huzurlu geçsin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.